Diriliş neslinin öncüsü Sezai Karakoç, Diyarbakır Ergani'de yirmi iki Ocak bin dokuz yüz otuz üçte dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu Diyarbakır ve Maraş'ta, liseyi Gaziantep'te tamamladı. Kitaplar Karakoç için bir tutkuydu. Battal Gazi kitaplarından Batı klasiklerine kadar pek çok eseri okudu. Böylelikle Doğu ve Batı edebiyatına en ince ayrıntısına kadar hakim oldu. Kazandığı Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin sınav sonuçlarını beklerken, yıllardır mücadelesine uzaktan tanık olduğu Necip Fazıl Kısakürek'le tanıştı. Hikmet şairinin ilk eserleri bin dokuz yüz ellili yıllarda okuyucuyla buluştu. Türk Edebiyatı'nın en sevilen şiirlerinden biri haline gelen Mona Rosa şiiriyle kalplerde büyük bir yer edindi. Bir ihya mütefekkiri olan Karakoç, hakikat yolunun yorulmaz yolcusuydu. Eserlerinde dünya savaşlarından yeni çıkan İslam dünyasının yeniden dirilişini amaç edindi. Dinmeyen mücadelesini de şöyle açıkladı. Biz diriliş erleri son peygamberin sancağı altına sığınıyoruz. Bu sancağın yere düşmemesi görevimizdir, varoluş hikmetimizdir. Şiir ve yazılarında, dergilerinde, kitaplarında ortaya koyduğu o kutsal dava için bin dokuz yüz doksan yılında Diriliş Partisi'ni kurdu. on dokuz Mart bin dokuz yüz doksan yedide partinin kapatılmasından sonra Diriliş dergisi dışında hiçbir yerde yazmadı. Doğu'nun yedinci çocuğu, seksen sekiz yıllık yaşamında pek çok önemli olaya tanıklık etti. Edebi, siyasi ve toplumsal hatıralarını Diriliş dergisinde parça parça yayınlayan şair, yazdıklarıyla bir döneme ışık tuttu. Büyük Üstad Sezai Karakoç, on altı Kasım iki bin yirmi birde Hakk'a yürüdü. seksen sekiz yaşındayken dünya sürgünü sona erdi ve en sevgiliye kavuştu. Sevenleri, üstadı son yolculuğunda yalnız bırakmadı. on yedi Kasım iki bin yirmi bir Çarşamba günü, gözyaşları ve tekbirler eşliğinde Darül Beka'ya uğurlandı. Üstadın naaşı, Şehzadebaşı'nda gün doğmadan şiirinden ilhamla, Fatih'teki evinden alınarak Şehzadebaşı Camii'ne götürüldü.
Sezai Karakoç Bey der ki, insan asıl eserindedir. Bu yüzden onu görmedim, onu tanımadım diye e, üzülmek doğru değil. E, şüphesiz büyük bir insandı. Onu tanımak büyük bir şerefti. Onunla çağdaş olmak <clears throat> hepimiz için büyük bir onur.
Binlerce kişi Şehzadebaşı Camii'nde Üstad için saf tuttu. Boğazındaki düğümle yanı başında Kur'an-ı Kerim okudular. Son vedada Üstad'ın cenazesi büyük bir kalabalıkla uğurlanırken duygu dolu anlar yaşandı. Onun vefatıyla edebiyat ve fikir dünyamızda yeri doldurulamayacak bir boşluk oluştu. Şiirler yetim kaldı. Üstad ardında büyük bir fikir mirasını bıraktı. Diriliş neslini. Her şey tam da şiirinde söylediği gibi oldu. Yerleşecek yer aramak. Caminin avlusunda soğuk bir taşa oturmak. Gün doğmadan Şehzadebaşı'nda. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Ailesinin ve İslam ümmetinin başı sağ olsun.